Hepinize merhabalar. Bu seferki videomuzun konusu az bilinen 5 hayvan türüne bakacağız. Hiç zaman kaybetmeden sırasıyla başlayalım. İlk hayvanımız dugong. Bu nesli tükenme tehlikesi altında olan bir hayvan. Neden derseniz onu açıklayacağım. Boyu 2.7 metre, ağırlığı ise 250 ila 300 kilogram arasında değişen dugong, deniz ineği ailesinden bir deniz memelisidir. Hint Okyanusu ve Kızıldeniz'in yanı sıra Doğu Afrika ve Güneydoğu Asya kıyılarında, Avustralya'nın kuzey ve Hindistan'ın batı sahillerinde yaşamını sürdürür. Yüzyıllar boyu eti ve yağı için kontrolsüz olarak avlandıklarından dolayı dugongların soyu tükenme tehdidi altında. Avustralya kıyılarında 11.000, tüm dünyada ise 20.000 civarında dugong kaldığı düşünülüyor. İkinci hayvanımız ise gagalı memeli Platypus ornitorenk. Artık hangisini söylemek isterseniz size kalmış. 39 ila 60 santim boylarında 700 gram ila 2.4 kilogram arasında değişen bir ağırlığı var. Doğu Avustralya ve Tazmanya adasına özgü gagalı bir yarı deniz memelisi cinsidir. Dünyada yumurtlayarak üreyen 5 memeli cinsinden biri olan ornitorenk aynı zamanda Avustralya'nın sembol hayvanları arasında yer almaktadır. Üçüncü hayvan fossa. Fossalar Madagaskar'ın sık yağmur ormanlarına özgü etçil bir memeli türü. Şekli kediye benzese de aslında kuyruk sürünenlerle yakın akrabadır. Boyu 70 ila 80 cm, ağırlığı ise 5,5 ila 8,5 kilogram arasında değişebiliyor. Hem gece hem de gündüz avlanabilen fossaların başlıca besin maddeleri lemurlardır ve yaşadıkları bölgede baş avcılardır. Dördüncü hayvan kasovari kuşu. Sanki dinozorlar çağından hiç değişmeden buraya gelmiş, günümüzde hala yaşamaya devam ediyor gibi bir hali olan kuş türü diyebiliriz. Dünyanın en tehlikeli kuş türü olarak biliniyor. 2 metre boya ve 60 kilogram ağırlığına ulaşabiliyor. Kuzey Avustralya ve Yeni Gine'de yaşayan bu kuş türünün siyah tüyleri ve mavi deri lekeleri var. Pençeleri jilet keskinliğinde olan bu hayvanların oldukça güçlü tekmeleri vardır ve alanına giren canlılara saldırmaktan hiç çekinmiyorlar. İnsanlar için dahi ölümcül olan bu kuşlar aslında küçük eklem bacaklıları yiyerek ormanda huzurlu bir yaşam sürüyorlar. Bu hayvanımız biraz dereotuna benziyor. Deniz ejderhası ya da yapraklı deniz ejderhası, hangisini söylerseniz. Oldukça nadir rastlanan ve zarif bir hayvan türü olan deniz ejderhaları en yakın akrabaları deniz atları. Güney ve Doğu Avustralya kıyılarına özgü bu hayvan türü çalı tarzı görüntüsü ve mercanların arasında oldukça iyi kamufle olmasıyla bilinen bir deniz canlısı. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.